Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. İstanbul Sancaktepe'de on dokuz Eylül tarihinde meydana gelen olayda iddiaya göre eski futbolcu Sezer Öztürk aracını yolun kenarına park eden yirmi dört yaşındaki Halil İbrahim S ile tartışmaya başladı. Kısa sürede tartışma kavgaya dönüşünce Sezer Öztürk silahını çıkardı. Aracın içinden Halil İbrahim S ve ailesinin üzerine ateş ettiği iddia edilen Öztürk daha sonra kayıplara karıştı. Sezer Öztürk'ün silahından çıktığı iddia edilen kurşunlarla yere yığılan beş kişi hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen Halil İbrahim S hayatını kaybederken yaralanan dört kişinin hastanedeki tedavileri sürüyor. Olayın ardından Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından eski futbolcu Sezer Öztürk hakkında kasten öldürme suçundan soruşturma başlatıldı. Sezer Öztürk Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta da oynamıştı.